Nedim Şener, Amerika'nın gayrinizami harp operasyonlarına hazır mısınız? İkinci Dünya Savaşı sonrası Varşova Paktı ve NATO Paktı olarak bloklaşan dünya düzeninin en önemli simgelerinden birisi Almanya'yı da ikiye ayıran Berlin Duvarı'ydı. bin dokuz yüz doksanların başında Soğuk Savaş döneminin sona ermesi ve Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla yalnız sosyalist bloğun çürümüşlüğü değil, kapitalist bloğun kirli, kanlı yüzü de ortaya çıktı. Bugün Rusya Federasyonu olarak bilinen ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başını çektiği, arasında Doğu Avrupa ülkelerinin de yer aldığı Varşova Paktı ülkelerinin işgalinden korkan NATO üyesi ülkelerde olası işgali direnişi başlatmak amacıyla bir yapılanmaya gidildiği ortaya çıktı. Sorun yapılanma değil, yapılanmanın işlediği suçlardı. İtalya'da NATO tarafından gizli olarak örgütlenen kontrgerilla'nın operasyonunun kod adı Gladio'ydu. Latince kılıç anlamına gelen Gladio, Amerikan ve İngiliz kontrgerilla örgütlenmesi Stay Behind tarafından bin dokuz yüz elli iki yılında kuruldu. C I A tarafından yönetilen ve finanse edilen örgüt, bin dokuz yüz elli altı yılında A B D ile işbirliği içinde casusluk ve gerilla savaşı yapmak üzere örgütlendi. A B D NATO Gladio. Örgütlenmenin benzerleri diğer NATO ülkelerinde de oluşturuldu. İtalya'da Gladio adını alan örgüt, Türkiye'de Kontrgerilla veya Özel Harp Dairesi olarak anıldı. Yunanistan'da B sekiz veya Sheepskin, Belçika'da S D R A sekiz, Hollanda'da NATO Command, Batı Almanya'da Gehlen Örgütü, Stay Behind ya da Short, Avusturya'da Schwert, Fransa'da Rüzgar Gülü, İspanya'da Anti-Terör Kurtarma Grubu, İngiltere'de ise Secret British Network olarak biliniyordu. Soğuk Savaş döneminin bitmesiyle Gladio'nun düşman ülkelerden çok NATO ülkelerinde suikast ve sabotaj dahil suçlara karıştığı ortaya çıktı. iki binli yıllar gelmeden bu yapılar tasfiye edildi. Konuyu araştıran Avrupa Parlamentosu sorunlarla ilgili karar tasarısında Avrupa topluluğuna üye pek çok ülkede gizli, paralel istihbarat ve silahlı operasyon örgütlerinin kırk yıldır var olduğu Avrupa hükümetleri tarafından ortaya çıkarılmıştır. kırk yıldır bu örgütlerin demokratik kontrolden çıktığı ve NATO ile işbirliği halinde A B D gizli servislerince yönetildiği anlaşılmıştır denildi. El-Kaide terör örgütünün on bir Eylül iki bin bir saldırısı, A B D'nin Afganistan ve Irak saldırısı doğrudan işgal dönemini de başlattı. Ama bunun yarattığı insani ve ekonomik maliyet ve meşruiyet sorunu doğrudan çatışma içinde olmak yerine vekalet savaşları dönemini getirdi. A B D savunma bütçesiyle ilgili haberleri bu yıl her seferinden daha dikkatli takip ettik. Çünkü aynı tasarıda Rusya'dan S dört yüz aldığı için Türkiye hakkındaki yaptırım kararları da vardı. Ancak bunu izlerken bir ayrıntı, Soğuk Savaş dönemindeki gibi Gladio dönemine geri mi dönüyoruz dedirtti.
Çünkü yedi yüz kırk milyar dolarlık savunma bütçesinde A B D özel kuvvetlerinin A B D'nin ortaklarına gayri nizami harp için destek yetkisi artırıldı. Bu gelişmeyle birlikte iki bin on sekiz yılındaki Ulusal Güvenlik Stratejisi'nin eki olarak gayri nizami harp belgesinin özeti yayınlandı. Amaç halkları etki altına almak. O belgede gayri nizami harp şöyle tanımlanıyor. Gayri nizami harp tanım olarak ülkelerin halklarını etki altına almak ve meşruiyet algısını değiştirmek amacıyla devlet ve devlet dışı aktörler arasındaki mücadele anlamına gelmektedir. Belgede yirmi yıl önce bırakılan gayri nizami harbe dönülmesinin gerekliliği şöyle anlatılıyor. Gayri nizami harp, Amerika'nın ulusal güvenliği için kalıcı ve ekonomik bir katkıdır ve A B D Savunma Bakanlığı'nın ihtiyaç duyduğu bir temel yetkinlik olmaya devam edecektir. Harplerin karakteri ve şekli sürekli değişime uğramaktadır. Fakat özü aynı kalmaktadır. Neredeyse yirmi yıl boyunca dünya genelindeki şiddete varan aşırıcı örgütlere karşı yürütülen gayri nizami harbin bırakılmasıyla artık büyük güç rekabeti temel ulusal güvenlik sınamamız olsa da gayri nizami harpte ustalaşma ihtiyacımız devam etmektedir. Suikast, sabotaj, yalan. Gayri nizami harp düzenli savaştan farklı olarak suikast, sabotaj, ekonomik hedeflere saldırı, kriz yaratma, siber saldırı dahil düşman görülen hedefe yönelik her türlü yıpratma ve çökertme planını içeriyor. En önemli ve uzun süreli gayri nizami harp çeşidi ise psikolojik savaş. Bunun için de sosyal medyada propagandaya müdahale etmek ya da propaganda yapmak, iç olayların manipüle edilmesine karşı koymaktan başka ülkelerin iç olaylarına müdahil olmaya kadar birçok ayrıntı yer alıyor. Peki Amerika gayri nizami harbi kimlere yürütecek? Belgede onun da cevabı şöyle verilmiş. Gayri nizami harpte rakiplerimize göre birinci rekabet avantajı olarak beşeri sermayeye yatırımları öncelikli hale getireceğiz. Askeri memurlar, askerler ve sivillerin ortak bir anlayış oluşturmak için gayri nizami harple ilgili eğitim, doktrin ve öğretime sürekli erişimi olmalıdır. Çin, Rusya, İran. Belgede hedef ülkeler Çin, Rusya ve İran dezenformasyon, aldatma, sabotaj, ekonomik baskı yanında vekalet yoluyla savaş, gerilla harekatı ve örtülü operasyonlar gibi teknikleri iştahlı bir şekilde uygulamaktadır cümlesiyle açık edilmiş. Yani savaş, yaptırım tehdidi yanında Çin, İran ve Rusya gayri nizami harpte hedef ülkeler. Amerika gayri nizami harp konusunda kendi tecrübesi, beşeri sermayesi yanında en çok müttefiklerine güveniyor. Belgenin gayri nizami harp müşterek eylem gerektirir başlığı altında gayri nizami harbin başarısının A B D kurumları arası ve çok uluslu ortaklarla yapılacak müşterek eyleme dayandığı anlatılırken müttefiklere şu rol biçiliyor.
Geleneksel muharebe gücümüzü yaratıcı bir şekilde proaktif, dinamik ve alışılmışın dışında gayri nizami harp yaklaşımlarıyla birleştirmeliyiz ve böylelikle ulusumuzun düşmanlarını değiştirebilir, engelleyebilir ve onlara üstünlük sağlayabiliriz. Ve önemli ortak ve müttefiklerimizle birlikte bölgesel güç dengelerini istediğimiz şekilde koruyabiliriz. Emperyalist Amerika, savaş, gayri nizami harp, işgal, vekalet savaşı, yaptırım sonrası yeniden ve bu kez çok daha çeşitli enstrümanlarla gayri nizami harp yönetimine dönecek. Bunun için de ortak çıkarları için işbirliği yapacağı ülkeler bulacak, kendi çıkarları için kullanacağı resmi sivil kişiler satın alacak. Bakalım Amerika'nın gayri nizami harp planlarında hedefleri kim? Askerinden siviline müttefikleri kimler olacak? Nedim Şener. Mehmet Barlas. Artık diplomatik nezaket rafa kalktı. Herkes ağzına geleni söylüyor. Uluslararası ilişkilerde diplomatik nezaketin sürekli gündemde bulunduğunu zannedenler yanılıyor. Son dönemde nezaketin yerini kabalığın ve hoşgörünün yerini yobazlığın aldığını görmemek mümkün değildir. Son bir somut örneği Bakü'den verebiliriz. Öte yandan Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde önceki gün alınan kararlar sonrasında Yunan basını küplere bindi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'ye yaptırım baskısı bitmedi iddiasında bulundu. Minsk grubunu tersledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, temaslarda bulunmak üzere Bakü'ye gelen Minsk grubu heyetine buraya gelmek sizin fikrinizdi, Minsk grubunu buraya davet etmedim dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Agit Minsk grubu eş başkanları Fransız Stephen Visconti, A B D'li Andrew Shower ve Agit özel temsilcisi Andrzej Kaspinski'yi kabul ederken bunları söyledi. Yok edeceğiz. Bu arada Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da varılan ateşkesi ihlal ettiğini duyurdu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, provokasyonun ardından bu sefer onları tamamen yok edeceğiz dedi. İran'ın kabalığı. Diplomatik nezaketin rafa kaldırıldığı günümüz uluslararası ilişkilerine bir örnek de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü'de okuduğu şiire İran'dan gelen tepkilerdir. Nitekim Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'le yaptığı telefon görüşmesinde Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan açıklamaların kabul edilemez olduğunu söyledi. Bakan Çavuşoğlu, İranlı mevkidaşına söz konusu şiirin Karabağ'la ilgili olduğuna ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında İran'ı ima dahi etmediğine dikkati çekti. Çavuşoğlu buna rağmen böyle bir konuşma bahane edilerek bu konuyla ilgili düşüncelerin Türkiye'ye iletilebileceği kanallar da açıkken İran tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan mesnetsiz ve ağır açıklamalar yapılmasının kabul edilemez olduğunu dile getirdi.
Ekonomimizi yıkacaklarmış. Diplomatik nezaketin rafa kaldırılmasına bir örnekte A B D'nin eski Türkiye Büyükelçisi ve eski Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey'nin El Monitor haber sitesine verdiği röportajdan alınabilir. Jeffrey, Türkiye'ye yönelik kirli planlarını itiraf etti. Ankara yönetiminin Ekim iki bin on dokuzda Rojava'da başlattığı operasyonların durdurulması için A B D'nin devreye girdiğini belirterek Türkiye'nin operasyonlarına son vermemesi durumunda ekonomilerini yıkmaya hazırdık dedi. Mehmet Barlas.